Evet arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz videoya. Bu videoda ekiple hem beş tank yaptık hem de ne yaptık lan biz Ekrem?
Senin kafanı
Hem de böyle bol stackli, böyle kuleye vurduğu zaman oturtan bir Nasus yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Haydi bismillah.
Bence top lane'e gitmeyelim. Öyle gidecek bir şeyimiz yok.
Aynen bu, bu tiplerle gitmeyelim.
Sen kimle oynayacaksın jaxres? Mid oynayacaksın.
O midde. Mid jungle.
Ben tek şey yapacağım ya. Stack kasacağım full.
Ama ilk jungle'a git bence.
Evet, arkadaş kim? Blackwood.
Yok kanka yok.
Okey. Biri daha geldi ha.
Kostüm <clears throat> on cevher vermiştim Adro.
Oo, dört kişiler.
Bu kostüme.
Ya.
Geçmiş olsun Burak.
Eyvallah.
E şimdi ne yapacağım? <laughs> Nana yedim.
Abi gele gele G P mi geldi gerçekten ya harbiden.
Kanka arkalarına inerek.
Tamam.
Geliyorum.
Hepsi kraken kasacak şimdi.
Bana flashlayacak. Tamam. Evet aşağı.
Ay özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şurayı ben bir alam dur. Tamam ben ölmem artık.
Da.
<laughs> Aslan aslan.
Burak abi.
Sen niye bu kadar çıldırdı
Akuçapları çarlara bak.
Burak abi geldim arkaya Burak abi.
ya?
Tamam kardeşim. Geldim ben de.
Çürüt çürüt ben de slow atıyorum.
Oy lan, ah be.
<laughs> Asla.
Ne üzüldü be.
Oğlum çocuk
Vallahi.
Yürü.
ne kudurdu ya hakikaten. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Eren ölme, Eren ölme.
Sana kaçamadım.
Eren sağ yaz.
Za. Basitsin yazacağım. Sorun olur mu?
<laughs> Malsın bile yazabilirsin kanka.
Yo niye olsun? Oha malsın ağır olmaz mı?
Oho.
Malsın mı? Oha. Kolsuz yapıyor.
<laughs> Aa ben uzaktan item alabiliyorum lan.
Burada biri var. Aha Eray.
Ha Tristana geri gelmiş.
Gangplank geldi.
Yedim. Ay yemedim amına.
<laughs>
Dan.
Koş oğlum. Tak. <laughs> Çok zevkli. Ben bir de buna crit kasarım ya. Eray ne yapıyorsun lan?
YouTube'dan izledim.
Ne yapıyorsun Eray?
Kanka tank değil miyiz biz? <laughs> Zar zor öldüm bu arada.
Ama öldün Eray. Hani tanktın Eray?
Olsun kanka. İnansınlar kanka yani.
iki yüz seksen beş oldu. Dakika altı.
Eray arkadayım.
Ah canlara bak. <laughs>
Öl lan! Abi! Herifin var, eline vurdum yanlışlıkla. Ay anasını ya.
Yaşlanmışsın he.
Burak Nasus'la nasıl
Yaşlandık. <laughs>
yapabiliyor hani bunu nasıl yaptın? Nasıl Allah aşkına?
Ya kardeşim sen onları sorgulama ya.
Kata sanıyor. Kime kime kime.
Ay abi kı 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 yapıyor yani. <laughs>
Eray sen bilmezsin Eray. Sen daha küçüksün.
Aa, Tristana burada.
Ay sen ne yaptın şimdi?
<laughs> Kapana kıstırdınız. Dur ben de geliyorum beş saniye sonra.
Lan ah!
Aa, ne oluyor Zega?
<laughs> Dorsen
<laughs> Zega kötü anları.
Yaklaşamıyorum ki Kate'e baksana. Tek kasacağım kasamıyorum.
Geldim geldim buna. Bastım Ghost'u. Adam çalım manyağı yaptı. Ama aa, böyle rezalet görmedim ben.
Aa!
Eray kör oldum Eray.
Aa!
Birisi bot mid'e bakabilir mi ya Adro?
Ben bakarım canım.
Ben buradan yarayım bir.
Burak abi videoya like istemedin.
Aa, oğlum nasıl unuturuz ya? Ben de yani izleyicilerim zaten like atmıştır diye.
Attılar bile attılar. Çekme yavrum beni beğenmezler.
Lan bu ne? Asta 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 asta. Bu çocuk niye bu kadar kuduruyor lan?
Aga be.
Lan bu ne?
Beni beğenmezler.
<laughs> Zega için yakıyorum şu an.
<laughs>
Zeka.
Ya sikeceğim.
O kadar ağır şampiyon ki.
Evet.
Oy, Adro baba.
Gangplank çalım yiyen yok mu burada?
Ben de pazara Q yolladım.
Aaaa! Keşke ben de sadece çalım yeseydim.
Arkadaşlar Burak bizi dolandırdı.
Aa dur ejderi yük alacağım geliyorum.
Ejder'e vuruyorum kanka ben. Gel.
Burak koş.
Koştum oğlum.
Bak gideceği yana attım.
Nereye kaçıyorsun? Nereye nereye? Aa stack. Lan oğlum. Ya, ya alacağım ya.
Ulan.
Kanka üzülme. Senin için bunlar.
Dur oğlum salsana. Eray şurada iki bin stack yapmaya çalışıyoruz. Sen çalarsan nasıl yapacağız?
Kanka çok kolay olacak. Rahat ol.
Ne oluyor bu mitte?
Kalk kal diyorum.
Şu golemleri de alayım.
Gel kanka.
Eray ben tek atıyorum zaten. Yardıma gerek yok kardeşim.
Kanka senin üstüne çekiyorum. Daha ne istiyorsun?
Wow. Heh, oradaki minyonları da al.
Tek tek Jace'i ben alayım. Heh.
Son anda vallahi uzat.
Gel gel bırak.
Dur kardeşim kule alıyorum.
Ben bir item alayım şurada.
Uf. Koçbaşı.
Ya ölmüyor. Ha öldü.
Yat aşağı.
Kocaman oldum.
E, kaçtın mı kanka şimdi sen öyle? Sen öyle kaçtın yani ha. Sen öyle kaçtın ha.
Kaç stack oldun? Oha beş yüz otuz dört.
beş yüz otuz dört dakika on bir.
Ha.
Eray kaç Eray. Oy Eray hazırladı ya bana.
Aa basabiliyorum şu an.
Bana bas kardeşim.
Eşyayı.
Şuradan bir çivili alayım ama bir. Ya bir giderseniz de.
Ya ne yapıyorsun sen kanka Allah aşkına?
Ne kadar geldim.
Gel buraya gel. Lan oğlum bu ne? Ölüyorduk lan. <laughs> Ya sus lan.
Ben de buradayım.
Sus.
Ben de buradayım diyor.
Tristan ama leş çağır diyor. Aa ejdere gidelim. Ben ejdere gidiyorum ya.
Ben stack yapıyorum.
Her, herkes yaratıksal sesler çıkarıyor.
Afiyet olsun. <laughs>
Dün Urfa Tray oynuyordum kanka.
Oğlum bana bak, ben kocaman oldum.
Böyle "Eee" diyerek oynadım çara bak. O da çok zevkli.
Varoluşlar sesler.
Burina, burina, burinata diye bir ses de vardı. Kimdi lan o?
G P.
Ha G P'ydi değil mi?
Aynen. Ha aynen.
Burina burina da.
Illaoi de benzer sesler çıkartıyor.
Oki oki diyor.
Tamam artık kule almayacağım lan.
Bir şeyler diyor. Shumina. Oki. <laughs> Öyle.
Midde adamları keselim ama Türkçe konuşmak yasak.
Kraken.
<laughs>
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 Ah!
Kamyonu vurdum gülmekten ya.
Aa, come
Ah!
iki bin altı yüz vurdum lan.
on bitch, come here, come on.
Tristana mı o? Eee!
Bir de Burak'a bak.
Allah'ım yarabbim. Ben stack kasıyorum kardeşim.
Bak nasıl geçiyor.
Ben bir şey yapmıyorum şu anda.
Yakalayamayız onu bu arada. Aslında flash ulti atsam. Tris yarıyor.
Lan ne yapıyor Tris? Oğlum biz de mi yaralım illa ya? Kessenize şunu. Hala kesemediler ya.
Buna ben soru işaretimi atarım.
Burak bana bak.
Kimse kusura bakmasın.
Gel buraya. Aa ölmüyorum lan.
Burak dayan.
Lan oğlum ya.
Burak dayan.
Aa.
Ağla baited yazıyor kanka.
Algo gel gel gel.
Burak onu yetişemez.
Gel buraya gel.
Ben yetişemem.
Yetişiyorum yetişiyorum.
Helal.
Burak çok hasar yiyoruz.
Anatema alıp şeye bağlayacağım. Tristana'ya.
Kimse aynen ben de.
Aga bir salar mısınız ya? Singed ne yapıyorsun? Yetişemiyorsun ki gerizekalı. Aa son ejder son ejder gidiyorum ben.
Ejder.
Ha bir de daha ejderi gelmiş.
Hmm.
Harbiden he.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Burak bana bak.
Oha. <laughs> Lan bir K stack kasaydık bari. Millet izin vermedi ki bir türlü. Dur şurayı alayım da geliyorum. Aa, adam ya Tristana ne yapıyorsun?
Aa Tristana Tristana.
Tristana harbiden eziksin ya.
Arkaya atladım. Ha içeri doğru atladım. W'si yok.
Helal.
Ne yapıyor lan, kuleye vuruyor.
Sana geliyor Singed. Koşa koşa.
Lan yiyordum.
İnanılmaz. Ben topu ittireceğim sürekli, bu gelemesin.
Kanka ben burada durup kasarım bu arada stack. Baksana bak bak bana bakın.
Kas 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 kas.
Canım inmiyor ki. <laughs>
Aha Jace.
Gördüm, geliyorum.
Jace bana hasar vuramaz bu arada, yedi K canım.
Şimdi yeni dalgayı bekle.
Bağırma lan başka.
Ben
Aynen aynen.
Oğlum Baron bizden olmuş.
üstü tutayım. Ben üstü tutayım.
<laughs> Bana
Sen alttaki iki işe yap.
Geldim. Vuramıyor ki.
Burak şu kuleyi al bu arada, ne olur ne olmaz inhibitör şey yapalım.
<laughs> Baba vuramıyor adam bana. <laughs> Gel buraya gel aslan.
bir şey yok.
Tak. Oy. Kanka onu da kestim, onu da kestim. Gel buraya.
Ta ben tanklıyorum, sıkıntı yok. <laughs>
Jace var burada, keseceğim.
<laughs>
Kes kes kes. Kafayı yedin nasıl?
Kanka şuna baksana.
Aa bak sana size doğru getiriyorum, size doğru getiriyorum. Burak getiremiyorum.
Getir kanka.
Sağ sol yapıyor bana.
Tamam ben karşılamaya geliyorum onu.
Kaç yük oldum? bin yetmiş dört. Koşuyorum ben de. Oğlum altı yüz otuzla koşuyorum lan. Ona bir W atmam lazım ya benim. Tamam. Gel buraya.
Aa, oy.
Adamlar bana vuramıyor. <laughs> Beyler bana. <laughs> Adamlar yirmi vuruyor.
Aa, Burak arkandayım.
Burak isteklerini al.
<laughs> Eray dayan Eray. Ee, nereye kaçıyorsun?
Öldü zaten. <laughs> Basit K
Tamam ben stack kasıyorum.
Damage yemiyorum lan Burak.
yazıyor.
Evet.
Ha.
Baksana Caitlyn'e bak Caitlyn'e.
Aha.
Mustafa full A D takıp durmayın.
Allah! Gel lan buraya. Aha. <laughs>
Nasıl aldın lan onu?
Maç bitecek yalnız ha.
İtem de almadım.
Bir de canınız da doluyor. Ara- Aranızda mini minnacık bir şey koşuyor.
Hmm.
<laughs>
<laughs> O çok eğlenceli.
Şuna bak.
<laughs> Aslas low çarı.
Ay Jace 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 B B B B atın.
Lan ne yapıyor? Oğlum base atın lan.
Ya da Burak siz oradan bitirin.
Bitiririm bu arada.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Bitiriyorum. Tut tut tut.
Abi.
Hayır.
Aha.
Oğlum bitiriyor lan.
Yo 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 bitiremezsiniz. Dur tuttum ben.
Tut tut tut. Bi- bitiriyorum ben, bitiriyorum.
Aha ben toplandım.
Helal.
Oğlum.
Aa.
Aa, koduk mu?
Bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? on saniye içinde bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kule aldım on saniye içinde.
Nice nice.
Hayaleti açtım, ultiyi açtım. Arkadaşlar bu videoda eğer eğlendiyseniz, zevk aldıysanız kanala abone olup bu videoya üç bin beğeni gelirse, üç bin beğeni benim psikolojik sınırım biliyorsunuz. Psikolojik, psikolojik sınırım. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşürüz. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.